Selam arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz ve kanalıma hoş geldiniz. Bu arada uzun bir ara oldu gerçekten. Evet ve aklınızdaki kişi için tabii ki en çok sorulan pişman mısın? Bensiz mutlu mu? Özlüyor mu? Üzülüyor mu? Gelin beraber bakalım arkadaşlar. Evet, takipte kalmayı, takip almayı, paylaşmayı, güzel yorum yapmayı unutmuyoruz kesinlikle arkadaşlar. Ve sorularınız, sorularınız varsa lütfen eklemeyi de ihmal etmeyelim. Evet, gelelim bakalım arkadaşlar. Neymiş? Aklınızdaki kişinin, yüreğinizdeki kişinin hala gönlünde misiniz? Hala sizi sevmeye devam ediyor mu? Neden böyle davranıyor? Nerelerde bu insan? Ne yapmaya çalışıyor? Tarzındaki e, sorularınızı alalım arkadaşlar. Burç, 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 burç olarak gitmeyeceğim. Herkese şifa olması temennisiyle arkadaşlar bir başlangıç yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, anlık enerjisiyle bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Anlık enerjisi, vay, çaresizliklerle boğuşuyor. Sıkıntılarla boğuşuyor görünen arkadaşlar. Korkularla boğuşuyor. Şuna bakın. Gerçekten çok hızlı, atik bir e, hareketlilik içerisinde. Yani şu an diyor ki ben yalnızlığımı tercih etmişim. Hani daha doğrusu tercih etmek zorunda kalmışım. Yapabileceğim yani en akıllıca davranış şu an bu görünüyor. Ee, bazı şeylerden kurtulmam gerekiyor. Yeni sayfalar açmam gerekiyor ve bu yeni sayfada kendimi gerçekten iyi hissetmem gerekiyor diyor. Hani daha önce yaptığım hataları geride bırakmam gerekiyor. Çocukluk, çolukluk vesaire vesaire o tarz davranışlarımı benim bir arkada bırakıp kendimi toparlamam ve toparlanıp da adam akıllı doğru dürüst gelmem gerekiyor diye düşünüyor arkadaşlar. Size karşı özlemi var. Yani sizi özlüyor. Eski günlerinizi, anılarınızı hepsini aklından geçiyor arkadaşlar. Yani bu insan terk etti ya da ayrıldık ya da şu an sıkıntılarımız var, dertlerimiz var, sorunlarımız var e, ya da ayrıldık, beni hala düşünüyor mu diye düşünüyorsanız, yani soruyorsanız, merak ediyorsanız bay bayan fark etmeksizin arkadaşlar, evet hala sizi düşünüyor. Ayrılmış da olsanız, e, bitmiş de olsa, araya da ara vermiş olsanız da daha fark eden bir şey yok. Her şekilde sizi düşünüyor ve özlüyor diyebilirim arkadaşlar. Peki hala bu insanın gönlünde misiniz bakalım? Wow, muhteşem. Bu insanın hala gönlündesiniz, evet. Sizde, sizinle mutlu olabileceğini düşünen bir varlık olarak görünüyor. Sizinle iletişim kuracağını düş, düşünen, sizin size bir adımı olur mu tarzında bir merak içerisindeysek evet. Hani olacak arkadaşlar, bu kartı göstermiyorum.
Olacak, gelecek. Yani sizi özlüyor. Karşılıklı bir sevgi içerisindesiniz. Karşılıklı bir e, düşünce e, içerisindesiniz arkadaşlar. Hissediyor sizin onu düşündüğünü, onun sizi e, kıskandığını vesaire. Karşılıklı bir e, hisler var zaten. Gerçek sevgilerde bunlar vardır arkadaşlar. Olur yani, şaşır, şaşıracak bir konu değil aslında. Birçok kişi şaşırıyor. Gerçekten o beni e, düşündüğü zaman ben hissediyorum. Peki ben onu düşündüğüm zaman hissediyor mu? Yani bunu e, anlam veremeyen çok insan var. Evet, yani gerçek arada karşılıksız çıkarsız sevgi varsa oluyor arkadaşlar. Onu da dile getireyim. Evet. Ve devamında haber bekleyenler, aradaki engel varsa engeller kalkacak mı? Ne olacak? Benim sonum diye düşünenleriniz, merak edenleriniz varsa evet, bu kişi e, aranızdaki engelleri kaldıracak ve sizinle bir görüşmesi, bir buluşması olabilir mi? Evet, e, diyebilirim arkadaşlar. Hani istiyor çünkü özlem, özleniyorsun, seviliyorsun, değerlisin onun için. Tabii ki bundan dolayı, yani yaşadığınız şeylerden dolayı sıkıntılara uğramış, sıkıntıları var, e, kederi var. Kendi dünyasında e, size haksızlık edip etmediğini bir sorguluyor. E, sizin ona haksızlık edip etmediğinizi sorguluyor. Yani her şeyi sorgulayan bir e, tarzda olduğunu söyleyebilirim. Aklındasınız ve hala onun yüreğindesiniz. Ee, arkadaşlar ama şöyle de bir şey de var. Gerçekten size karşı kinim var mı ya da e, şöyle sinirim var, öfkesi mi var, ne derlerse artık. E, kızgınlığı mı var? Belki de karşılıklı olarak sizin e, kızgınlığınızın enerjisi olarak karşı tarafa da geçiyor görünüyor arkadaşlar. Yani siz ona öfkeliyseniz, e, siz ne düşünüyorsanız karşıdaki insan da aynı şeyleri hissediyor diyebilirim. Canlar, kırgınlık da olabilir. Yani şu an uzun bir sürede, yani şu an konuşmuyorsanız uzun bir sürede böyle duracak. Eğer sürekli kavga halindeyseniz kavgalarınıza devam edeceksiniz. E, enerji olarak öyle görünüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu insanın yüreğindesiniz, kıskanılıyorsunuz diyebilirim. E, bazen bazı şeylerin durgunlaşır, bir bakarsınız hiçbir adım atılmıyor. Birden her şey gelişiverir diyebilirim. Peki bu ilişkiyi istemeyen, onaylamayan birileri var mı etrafınızda? Yani ailesinden olsun. Yasak aşk olabilir. E, üçüncü kişiler olabilir arkadaşlar. İstemeyenler tabii ki var. Engel koyacaklardır. Anne figürü ya da e, sevgili figürü ya da çocuk figürü olabilir. İkinci evliliğiniz olabilir. Üçüncü evliliğiniz olabilir arkadaşlar. E, her şekilde e, bu ilişkinin onu yorduğunu söyleyebilirim. Net olarak yani tamam seviyorum, her şey var diyor ama sevginin bir yere kadar gittiğini, bu sevginin onu yorduğunu, mutsuz ettiğini de söyleyebilirim. Çünkü sadece sevgiyle yola koyulmayacağını, sevginin her şeyi yetmeyeceğini düşünen bir varlık olarak görünüyor arkadaşlar. Çünkü çaba yok. Çünkü bu bugüne kadar sergilediği davranışların sonucu bir yorgunluk var, bir tükenmişlik var. Tükenmiş artık bu ilişki gerçekten onu yormuş ve hayatındaki belirsizlikler onu sıkıntıya uğratmış. Bundan dolayı şu an bir durgunluk görünüyor. Ya aranızda başkalarının olmasına hiç gerek yok zaten. İlişkiniz çok güzel başlamış olsa dahi bazı engeller, bazı sıkıntılar ya da e, kendi kendinize çok beklentiler olması, beklentilerinizin karşılığını alamamanız, e, bundan dolayı da bir tükenmişlik e, sendromun içine girmiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Karşılıklı bir e, sendrom da yaşıyor da olabilirsiniz. Bundan dolayı da sıkıntılı bir süreçte atlatıyor olabilirsiniz. Ama bu kişinin yüreğindesiniz. Bu kişi peki bensiz mutlu mu diye soruyorsanız hayır maalesef. Bu kişi sensiz mutlu değil tatlım. Yani ta, görünmüyor diyebilirim. Bakalım. Ve fincanımız bize neler söyleyecek bakalım arkadaşlar. Ee, kahve fincanımızda da kahvemizde içelim. Şöyle arkadaşlarım, şöyle gördüğünüz gibi dertlerimiz var, kederlerimiz var, gözyaşımız var. Bakın yani bu ilişki bitsin, gelsin, gitsin değişmeyecek. Ha, sürekli birbirinizi e, kovalayacak gibi görünüyorsunuz. Sürekli biri çekilecek, öbürü e, gelecek, öbürü çekecek, öbürü kırılacak, öbürü derken yani siz birbirinizden kopacak bir durum sergilemiyorsunuz, görünmüyor. Çünkü gerçekten içten bir sevgi var, masum bir sevgi var. E, ama arada çok engel mi var? Dediğim gibi çok engel mi var? Başka şeyler mi görünüyor? E, beklentiler çok fazla. Kopuşlar olmayacak. E, ayrılıklar tabii ki olacak arkadaşlar. Ayrılıklar olacak, engeller olacak, kavgalar e, kavgalara da devam diyebilirim ama şöyle yine bakın evlilikte görünüyor arkadaşlar. E, evlilik ya bu ilişkinin sonu ne olur diye soruyorsanız evlilik gibi görünüyor arkadaşlarım. Biraz e, süreç şöyle biraz daha beklemeniz gerekecektir. Çünkü e, arada çok olaylar gibi görünüyor ama bağlar kesinlikle kopmuyor arkadaşlar. Hani pamuk ipliğine bağlı, dayalı olsa bu bağlarınız, bu ipleriniz yine devam edecek diyebilirim e, canlarım. Hayırlısı, etrafınızda çok dedikodu var. Etrafınızda çok konuşulan insansınız ya da siz bunu çok konuşuyorsunuz ya da siz bunu çok sorun ediyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size net olarak çünkü e, bir şeyi yani arkadaşlarınıza anlatıyorsunuz, aileyi içine katıyorsunuz, başkalarının başkaları ne oluyor ve ilişkiye kendi kendinize de zarar vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Aşk başkalarına anlatacak bir duygu değildir. Çünkü yani e, herkesin beklentisi, herkesin düşüncesi, herkesin e, duyguları farklıdır. Sizin sevdiğiniz insanı başkası sevmez. Yani senin için elmas olan bir insan, ince olan bir insan öbürünün e, gözünde maalesef hani e, bakırdır, gümüştür ya da gübredir derler ya. Ona göre dikkat etmen gereken şeyler var. Kendine saklaman, kendine e, E, mal eden şeyleri kendinde olması gerektiğine inanıyorum. Peki yani bu süreç ne kadar diye sorarsak arkadaşlar, hani şöyle bu süreç araması, aradaki engellerin kalkması, aradaki gözyaşlarının yok olması, silinmesi vesaire. Ee, şöyle arkadaşlar bir e, bir buçuk iki aya yakın bir süreç gibi görünüyor. Canlarım burada bakın. Ee, bir rahatlama e, burada görünüyor. Bir rahat nefes alma, bir kendinizi toparlama gibi ve sizde de bir çok büyük bir değişiklik olacak. Aklınızdaki, yüreğinizdeki insandaki gibi sizde de büyük bir değişiklikler olacağına da inanıyorum ve öyle görünüyor. Sanki burada toyluk zamanı geride bırakıp bir büyüklük, bir olgunluğa geçeceğiniz bir durum ve şöyle de bir şey var bakın burada arkadaşlar, baş başa koymuşsunuz bir e, ama üçüncü kişinin aracılığıyla, bu da bir anne gibi görünüyor arkadaşlar. Sizi birleştirecek, barıştıracak kişi. E, ve şöyle arkadaşlar, yani zamanda e, kıymetli olmayan, e, değeri anlaşılmayan ya da küçük şeyleri bahane edip de artık bu saatten sonra umurunuzda olmayacaktır. E, her şey zamanında değerlidir diye düşünüyorum. Her şey zamanında e, güzeldir ve siz de bu düşünceye kapılıp artık küçük küçük şeylerden dolayı üzülmeyeceksiniz ve çok güzel bir kısmetinizin e, yolda olduğunu da ekleyebilirim arkadaşlar. Evet, benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Takipte kalmayı, paylaşmayı, güzel yorumlar yapmayı kesinlikle ihmal etmiyoruz. İnşallah e, bundan sonra videolarımız arka arkaya gelecektir. Hoşça kalın.